Ben de huzursuzum, hayattan lezzet alamıyorum, çok sıkılıyorum, hiçbir şey beni mutlu etmiyor. Dünyanın en kuvvetli antidepresanını istiyorsanız kardeşlerim, mesela diyorlar bir insana soru sorduğunuzda cevap verirken sola bakıyorsa duygusaldır, sağa bakıyorsa daha akılcıdır diyorlar. Yani iki gün o güneşin altında kalsa belki cilt kanseri olacak. Çünkü çıplaklık fıtri değil. Allah kanun koymuş. Şiddet olayları patlamış, öldürmeler şu bu falan. Ne? Bunların hepsinin temelinde yatan şey sevgisizlik, huzursuzluk, depresyon, ruhi sıkıntılar vesaire. Bence kızların, yani kız çocuklarımızın 18, 19, 20'li yaşlarda bana göre evlenmesi lazım. Erkek çocuklarımızın da yine 21, 22, 23 bu yaşlarda evlenmesi lazım. Hayattan lezzet alacağız, keyif alacağız. Bütün dünya bomba olup patlasa o zaman korkmayacağız. Çok huzurlu olacağız, çok mutlu olacağız. Kardeşlerim hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimizde size hayattan neden lezzet alamıyoruz, neden sürekli sıkılıyoruz? İşte bazı kardeşlerimiz depresyonda, birçok farklı ruhi sıkıntılar yaşayan kardeşlerimiz var. Bunların sebeplerinden bahsetmeye çalışacağım. Bugün bir kardeşim geldi yanıma. Bana dedi ki işte bu saydığım şeylerden hareketle ben de huzursuzum, hayattan lezzet alamıyorum, çok sıkılıyorum, hiçbir şey beni mutlu etmiyor. Bayağı böyle bir anlattı. Onu dinledim. Dinledikten sonra kendisine birkaç soru sordum. Dedim ki sen evli misin? Dedi evli değilim. Peki dedim kaç yaşındasın? Dedi 35 yaşındayım. Peki dedim sen ibadetle bir meşguliyetin var mı? Mesela namaz kılıyor musun dedim. Dedi ki böyle vakit bulursam cuma namazlarına gidiyorum. Peki dedim Allah korusun haramla bir meşguliyetin var mı? Dedi çok böyle maddi sıkıntı yaşadığım için bazen şans oyunları oynuyorum dedi. Birkaç şey de söyledi. Ona dedim ki sen bu halde nasıl mutlu olmayı bekliyorsun? Dedim sen fıtrata savaş açmışsın. Fıtrata savaş açan birisi mutlu olamaz. Ne demek istiyorsun hocam dedi. Dedim ki bak insanın su ihtiyacı vardır değil mi? Su fıtri bir ihtiyaçtır. Cenab-ı Hak insanı bu ihtiyaçta yaratmış. Şimdi elin midende hararet var, su ihtiyacın var. Sen gittin midene su yerine benzin doldurdun. Bu seni rahatsız etmez mi? Eder. Değil mi? Senin derdini daha fazlalaştırmaz mı? Evet. Şimdi insanın su gibi farklı fıtri ihtiyaçları var. Mesela kalpler Allah'ın zikriyle mutmain olur. Allah'ı anmakla huzur bulur. Sen bu fıtri ihtiyacı karşılamadığında, yani ibadetle, takvayla Allah ne emretmişse bunu yapmadığında nasıl mutlu olmayı bekliyorsun ki? Dedim ikincisi mesela evlilik konusu. Gelmişsin 35 yaşına. Normalde insanın sevmek, sevilmek, anlamak, anlaşılmak, paylaşmak vesaire bunların hepsi evliliğin içerisinde var ve bunlar bir ihtiyaç. Sen dedim bunu bu yaşına kadar ertelemişsin. Dolayısıyla bu ihtiyacı karşılamadığın için de mutsuzsun. Benim fikrimi sorarsan dedim, bir insan buluğ çağına girdikten sonra işte 15 yaş kabul edelim ergenliği. Vücudun kendini bulması da 2-3 yıl alıyor. Bence kızların, yani kız çocuklarımızın 18, 19, 20'li yaşlarda bana göre evlenmesi lazım. Erkek çocuklarımızın da yine 21, 22, 23 bu yaşlarda evlenmesi lazım. Ama maalesef evlenme yaşı 30'a 35'e çıkmış. Bu da fıtrata savaş açmaktır.
İnsanın ihtiyacı vardır. Siz bu ihtiyaca karşı direnirseniz ortaya farklı problemler çıkar. Yani aşağı doğru dere akarken siz yukarıya doğru yüzemezsiniz. Allah bizi böyle yaratmış. Fıtratımıza bu ihtiyacı koymuş. Siz bu ihtiyacı ötelediğinizde toplumda birçok sorun çıkıyor. Şimdi bunu anlattım o arkadaşımıza. Bana dedi ki tamam da hocam nasıl evleneceğim? İşte şöyle maddi ihtiyaç var falan vesaire. Birini istiyoruz, şunu istiyor, karşılayamıyoruz vesaire. Ya dedim ki ben sadece bunu sana değil, işte kimle evlenmek istiyorsa karşı tarafa ona da söylüyorum. Ya bu işleri kolaylaştırmak lazım. Gerekirse diyelim bir müddet ailenizin yanında yaşarsınız. Annenizle babanızla yaşarsınız. İki kişiye yapılan yemek üç kişiye de yeter. Doğru. Ayrı olmak, belki özellikle bu dönemde çocuğunu kendi yetiştirmek falan, bunu herkes istiyor. Yani en mükemmelini herkes arıyor. Ama bir şey bütün bütün elde edilmezse bütün bütün terk edilmez ki yani. Şartları zorlarsınız, ailenizle beraber olursunuz, iktisat edersiniz, Cenab-ı Hak da o evliliğe bereket verir, devam ettirirsiniz. Ama maalesef bu dönemde herkes en mükemmelini arıyor. En iyi eşyam olsun, işte en iyi düğün benim olsun, şu kadar altınım olsun, işte karşıdaki şöyle güzel olsun. Sen en mükemmelini aradığın için her şeyi kaybediyorsun bu sefer. Şimdi bazı kardeşlerimize ya ailenizle beraber yaşayın dediğimizde orada mutsuz olabilirim diyor. Mutsuz olabilirim ihtimaliyle evlenmeyerek her gün mutsuz oluyor ama bunun farkında değil. Yani o içindeki sıkıntı onu hayattan lezzet alamamaya itiyor ama farkında değil. Allah insanı fıtratına koymuş. Bir insanın, bir erkeğin kalbine en yakın kalp kadın kalbidir. Dolayısıyla bu bir ihtiyaçtır. Kadın da erkek de bu ihtiyacı ötelediğinde toplumda farklı problemler çıkıyor. Evlilik noktasında fıtrata karşı savaş açmışız ki farklı farklı birçok sıkıntı da var bu konuda. Onları dile getirmek istemiyorum. Şimdi bu noktada savaş açmışız. İbadet noktasında kalpler Allah'ı anmakla mutmain olur. Bir insanda ibadet yok. İnsan ibadet etmeyince de huzursuz olur. Çünkü Allah bizi öyle yaratmış. Yani nasıl böyle diyelim midemizin suya ihtiyacı var, yemeğe ihtiyacı var, gözümüzün ışığa ihtiyacı var, kulağımızın sese ihtiyacı var, kalbimizin de Allah'a ihtiyacı var. Yani bizim ibadete ihtiyacımız var. Şimdi sen ibadete olan ihtiyacını ötele. Bu ihtiyacı yerine getirme. Farklı fıtrat kanunlarına karşı savaş aç, sonra mutlu olmayı bekle. Nasıl mutlu olacağız ki kardeşlerim? Sadece bu evlilik konusu ya da ibadet konusu değil, takva konusu mesela. Harama bakan bir adam mutlu olamaz kardeşlerim. Şimdi gözde bir sır var. Önce bunu anlatayım. Sen nazar değdi falan diyoruz ya, nazar. Gözde bir sır var. Gözden bir şey akıyor. Hani bunun maddede bile görüyoruz değil mi? Göz şuayla açılan kapılar var mesela. Gidip bakıyorsunuz kapı açılıyor. Çünkü gözden bir şey dökülüyor. Şimdi madden döküldüğü gibi manen de dökülüyor. Sohbette inkas ve insiba vardır. Oturduğunuzda gözden göze bir şey akar. Hani nazar değdi diyoruz ya, bir insanın nazarı karşıya değdiğinde müsbet menfi bunun tesirleri olur.
Bu yüzden haram olan bir kişiyle oturmuyorsak onun gözünün içine bakarak konuşmak sünnettir. Çünkü kalpten kalbe yol gözden geçer. Hatta böyle gözün hareketlerini inceleyen, değil mi, böyle davranışları inceleyen ilim dalları var. Mesela diyorlar bir insana soru sorduğunuzda cevap verirken sola bakıyorsa duygusaldır, sağa bakıyorsa daha akılcıdır diyorlar. Yani gözün hareketlerinden bile bir mana çıkıyor. Yani gözde büyük bir sır var. İşte bu kadar sırrı taşıyan göz harama baktığı zaman kardeşlerim manen ölüyor. Eziyet çekmeye başlıyor. Şimdi haram ateş ya. Nasıl böyle maddi ateşi bir insan maddi gözüne tutsa patlar ya. Haram da manevi ateş. Ona baktığında insan manen kör oluyor ve sıkıntı çekiyor. Bir insan parmağını ateşe tuttuğunda sıkıntı çekmez mi? Elem keder çekmez mi? Ruhunu tuttuğunda da çekiyor. Bizim bütün bu sıkılmalarımız, depresyonlarımız vesaire hayattan tat almayışımızın temelinde yatan hep bunlar, günahlar. Şimdi bir insan gözünden haram giriyor, kulağından haram giriyor, diliyle gıybet ediyor, kalbiyle dünyayı seviyor, midesine giren gıdada haram mı helal mi dikkat etmiyor, ibadeti yok, namaz yok. Bununla beraber işte evlilik gibi farklı konular gibi fıtrata karşı savaşlar açmış. Ya bu insan nasıl mutlu olsun? Değil mi? Düşünün, bir çamaşır makinesi yapmışsınız. İşte çamaşır makinesinin vazifesi çamaşırı yıkamak. Onun için yapılmış. Kullanma talimatı var ya, orada ne yazıyor? İşte bunda şu kadar kilo çamaşırı şöyle yıkayabilirsiniz. Sen gidip çamaşır makinesinin içerisine diyelim tabak çanak atarsan hem makineyi bozarsın hem içine attıklarını kırarsın. Çünkü o makine onun için değil. Onun fıtratında çamaşır yıkamak var. Ya insanın fıtratında da ibadet var işte. Takva var. Allah'ı tanımak var. Allah'ın emirlerine uymak var. Bizim kullanım kılavuzumuz ne? Kuran. Kur'an'da bunların hepsi yazıyor. Şimdi biz fıtrata uygun hareket etmiyoruz. Tıpkı böyle işte çamaşır makinesinde bulaşık yıkamak gibi dünyayı kalbimize koyuyoruz. Gözden haram giriyor, kulaktan haram giriyor, dilimizde gıybet var vesaire. Bütün bunlar birleştirince nasıl mutlu olacağız kardeşlerim? Mesela tesettürsüzlük. Birçok kardeşimi görüyorum ben. İşte maalesef yani tesettüre gireceğim diyor, öteliyor. O ötelemeden kaynaklı bir sürü ruhi sıkıntılar yaşıyor. Tesettür fıtridir. Yani tesettürün aslında birçok hikmeti vardır yani. Sadece böyle tesettürü kadın erkek ilişkileri vesaire bu noktadan değerlendirmeyin. Bakın geçenlerde yapılan bir çalışmayı okudum ben. Güneşten, tamam mı? Güneşten gelen ışınların insanın beyin dalgalarını etkilediğine dair bir çalışma var yani. İnsan o sıcağın altında, o sıcağa çok maruz kaldığı zaman işte beyin sağlıklı çalışamıyor. Bu cesette de var ya, bir insan gidip 2 gün güneşin altına yatsa, hani böyle kumsallarda Allah korusun böyle uygun olmayan elbiseler vesairelere yatıyorlar ya, güneş kremi sürüyor ya yanmamak için. 2 gün o güneşin altında kalsa belki cilt kanseri olacak. Çünkü çıplaklık fıtri değil. Allah kanun koymuş. Yani sen o kanuna aykırı hareket ettiğin zaman, çıplaklığı dışarıda yaşadığın zaman bak madden kanser oluyorsun. Madden kanser olduğun gibi manen de kanser oluyorsun. Aynen bu tesettür içinde böyle. Sebep noktasında o güneşin ışıklarını insanı etkilediği söyleniyor.
Bu yüzden erkeklerde farz olmamakla beraber işte takke takmak sünnet mesela. Dışarıda da takmak sünnet yani. Şimdi Allah'ın koyduğu kanunların o kadar çok hikmetleri var ki kardeşlerim. Sen o kanunlara uymuyorsun. Uymadıktan sonra nasıl huzurlu olacağız? Nasıl mutlu olacağız? Elbette depresyon olur. Bu dönemin modern insanının en büyük problemi fıtrata savaş açmasıdır. Hani diyelim bir çocuk doğar, annesinin memesinden süt emer. Çünkü emmek fıtri bir ihtiyaçtır. Çocuk doğduğunda emmek ister. Bulursa gerçek memeyi emer. Bulamazsa ağzına plastik meme dayarlar. Ama o plastik memede süt olmadığı için çocuğu beslemez. Bir müddet sonra çocuk acıkır ve bağırmaya başlar. Biz de öyle. İslamiyet memesini bırakmışız, yalancı memeleri ağzımıza almışız, beslenemiyoruz ve bağırıp duruyoruz. Toplumun yarısından fazlası antidepresan kullanıyor. Belki de daha fazla. Ve ne kadar öfkeliyiz, dikkat ediyor musunuz? Sokakta herkes neredeyse, yani herkes demeyelim de birçok insan birbirine saldırıyor. Kalbini kırıyor. Birçok insan küs, şiddet olayları patlamış, öldürmeler şu bu falan. Ne? Bunların hepsinin temelinde yatan şey sevgisizlik, huzursuzluk, depresyon, ruhi sıkıntılar vesaire. Ruhi sıkıntıların temelinde yatan şey fıtrata savaş açmak. Mesela haram yemek fıtrata aykırıdır. Değil mi? Şimdi mesela bir adam ekmek yapıyor. İşte içinden diyelim kepeğini alıyor. Ne kadar yararlı şey varsa alıyor. Sonra geriye böyle bir ekmeğin posası kalıyor gibi. Bize ne diyorlar? Bu ekmeği yemeyin diyorlar. Neden? Çünkü yediğinizde ondan bir fayda görmezsiniz. İçinde kepek olmayan ekmek cesedimize zarar verdiği gibi eğer yediğimiz şey helal değilse de ruhumuza zarar veriyor. Maalesef bu asırda o kadar karışmış ki bu bankası, faizi, o onu kandırıyor, kul hakkına dikkat etmiyor vesaire. Dolayısıyla bunlardan kaynaklı kazançlar, haram kazançlar Allah korusun. Sonra o haram kazançlarda elde edilen rızıklar, onlar yendiğinde bunlar insanı manen rahatsız ediyor kardeşlerim. Cesedinize faydası olabilir yediğiniz etin, tavuğun neyse ama helalinden kazanmamışsa zahirde cesedinize faydası olan o şeyin ruhunuza büyük zararları oluyor. Tıpkı bir tarlaya düşen kıvılcım gibi nasıl tarlayı yutuyorsa maneviyatınızı yutuyor. İşte namaza gitmek istemiyorsun. Ruhi sıkıntılar yaşıyorsun. Elemler, kederler yaşıyorsun. Çünkü nasıl mide suyla rahat ederse aynen öyle de insan helal rızıkla rahat eder. Allah böyle kanun koymuş. Sen bu kanuna uygun yaşamazsan rahat edemezsin. Kulağımız mesela. İnsanın kulağından birçok haram giriyor değil mi, Allah korusun? Şimdi bugünkü bu rap şarkılara bakıyorum. İçerisinde bir sürü küfür kıyamet. Eskiden de arabeskte varmış bu. O zaman da kadere isyan şu bu. Ya adam kadere isyan ediyor. Haşa. Burada küfür ediyor. Oysa bir hadiste var, bir adamın ağzından küfür kelimesi çıkarsa Allah melekleri ona lanet eder diyor. Ya şarkı diye küfür dinletiyorlar. Şimdi bir kulak akşama kadar bunlara muhatap olsa nasıl lezzet alsın?
Şimdi bir adam alsa böyle eline kızgın yağ kulağından aşağı dökse elem çekmez mi? Keder çekmez mi? Sıkıntı yaşamaz mı? Aynen öyle de o şarkılar da işte manen sıkıntı veriyor. Fark etmiyoruz. Dinliyorsun, dinliyorsun, rahatlamak için daha çok sıkıntıya giriyorsun. Çünkü onlar Allah'ın koyduğu kanuna ters, fıtrata ters. Biz öyle yaratılmamışız. Onlardan lezzet alamayız. Programımız öyle değil kardeşlerim. Bütün bu sıkıntılardan kurtulmak istiyorsak Allah bize neyi emretmişse onu yapmak zorundayız. İbadeti emretmiş, onu yapacağız ki huzur bulalım. Huzur nerededir? Huzur Allah'ın huzurundadır. Oraya çıkarsanız huzur bulursunuz. Huzur nerededir? Allah'ın çizdiği sınırların içerisindedir kardeşlerim. Huzur namazdadır, takvadadır, doğruluktadır, helaldedir, ilim tahsil etmektedir, sevmektedir, Peygamberimizin sünnetine uymaktadır kardeşlerim. Değil mi? Cenab-ı Hak hepimize bu manaları yaşamayı nasip etsin. Bu manevi hastalıklar olan depresyondur, sıkıntıdır, vesvesedir, takıntıdır, ne kadar manevi hastalık varsa Rabbim onlara şifa versin. Ama dediğim gibi Cenab-ı Hak kanun koymuş. Siz eğer ağaçtan elma almak istiyorsanız önce o çekirdeği ekmeniz lazım. Bu kanun. Çekirdek elinizdeyken 1000 yıl dua etseniz Allah'ım bu çekirdekten bana elma yarat diye, Allah'ın koyduğu fıtrat kanununa uygun olmadığı için o çekirdekten elma çıkmaz. Onu toprağa ekeceksiniz. Şimdi ben de manevi hastalıklarımıza Rabbim şifa versin diyorum. Rabbim şifa versin ama onun da bir kanunu var. Onun da şartları var. Bu sohbet içerisinde kısaca o şartlara değinmeye çalıştım. O şartları yerine getirelim kardeşlerim. Bir müddet sonra çok huzurlu olduğumuzu göreceğiz. Hayattan lezzet alacağız, keyif alacağız. Bütün dünya bomba olup patlasa o zaman korkmayacağız. Çok huzurlu olacağız. Çok mutlu olacağız. Dünyanın en kuvvetli antidepresanını istiyorsanız kardeşlerim, Allah'ın emirlerine uyun. Huzur İslam'da. Huzur Allah neyi emretmişse orada. Bunu 1400 yıllık tecrübelerle görüyoruz kardeşlerim. Kim Allah'ın emrine uymuşsa o rahat etmiş. Belki her şey dört dörtlük olmayacak. Yine maddi sıkıntı çekeceğiz. Belki hastalıklarımız yine olacak. Belki farklı problemler yine yaşayacağız. Ama Allah o problemlerin içerisindeyken bile bize lezzet ve huzur verecek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne sıkıntılar çekmiş. Ama o sıkıntılar içerisinde hem o peygamberler hem bu ilk insanlar şekva etmemişler. Çünkü Allah onların kalplerine inşirah vermiş. Neden? Çünkü Allah'ın koyduğu kurallara riayet etmişler. Kurallara riayet eden rahat eder kardeşlerim. Dünyada da öyle değil mi? Kırmızı ışık var, yanınca durursan rahat ediyorsun. Geçersen arkandan ceza gönderiyorlar, rahatsız oluyorsun. Bu da öyle. Allah'ın koyduğu kanunlar var. O kanunlara uyarsak kardeşlerim özetle rahat ederiz. O kanunları çiğnersek Dünyada da ahirette de rahatsız oluruz kardeşlerim. Birçok sıkıntıya düçar oluruz. Rabbim bunları anlamayı ve kendisinin koyduğu o fıtrat kanunlarına uymayı hepimize nasip etsin kardeşlerim. Sizden ricam, birçok kardeşimin böyle manevi sıkıntısı var. Sebebini de bilmediği ruhi sıkıntı yaşıyorum diyor. Allah korusun kimisi intihara kadar gidiyor. Bu sohbeti paylaşalım kardeşlerim. Bence bu en büyük antidepresandır ve birçok kardeşimizi de rahatlatacağını düşünüyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla kardeşlerim.